Önce zammı ne anlayacağız, nasıl anlayacağız bir onu tanımlayalım. Örneğin memleketimizde bir enflasyon var. Eskisi kadar yüksek oranda olmasa bile. Bu enflasyonun erozyonundan arınmak için mi zam? Bunu zaten çok da aslı konuşmaya gerek yok. Bu bütün çalışanlarımızın, çalışmaya devam eden herkesin alması gereken bir şey. Dolayısıyla aslında bunu istemeye gerek olmamalı. Bir parantez açıp başka bir yerde detaylandırabiliriz ama bir de işin ötesi var. Ben çalıştım, buraya bir miktar emek verdim ve çalışmaya devam edeceğim. Evet, enflasyon karşısındaki erozyonunu ücretimin aldım. Peki üstü? Performansımın karşılığı. Performans dediğime göre aslında bir performans sistemi var mıydı konuşmamız lazım. Mesela zam hangi kriterlere göre istenecek? Benim zammı hangi kriterlere göre isteyeceğimden ziyade aslında kurumun, kurumsallaşmış bir yerden bahsediyorsak kurumun hangi kriterleri ölçtüğünü ta dönem başı bana duyurmuş olması, o kriterler karşılığında o dönemin elden geçirilmesinden bahsetmeliyiz. Bu da demektir ki o dönemi birlikte geçirdiğim kurumda ben bir birey olarak ve içinde bulunduğum takımla örgütçe biz dönemin bir değerlendirmesini, mümkünse bazılarının ölçülmesini sağlamak ve dolayısıyla aslında zam istemek yerine, zam isteme aşamasına gelmek yerine benim hak edişimin ne olduğunun belirlenmesi ve onun karşılığında da bana takdir edilecek farklılığın sağlanmasından bahsediyoruz. Burada dilerseniz bir kavramdan daha bahsetmek isterim minicik. Eşitlik mi, adalet mi? Sık rastladığımız, sık karşılaştığımız bir şey eşitliktir. Çalışanlara, hele benzer işi yapanlara eşit davranılır zaman zaman. Oysa eşitlik, eğer denekler eşit değillerse adalet olmak şöyle dursun, adaletsizliğin ta kendisidir. Çalışanın kollanması, çalışmayanın sistemin dışına çıkarılması için mümkün olduğunca işin sistematik olması, mümkün olduğunca kriterlere dayanan bir performans yönetim sistemine dayandırılması gerekir. O zaman zaten zam kendiliğinden gelecektir.